Herkese selamlar. Yeni bir dersimize hoş geldiniz. Dostlarım bugün üçgenler ünitesinin açı kenar bağıntıları konusunu hallediyoruz. Bu konuyu işleyeceğiz inşallah. Zevkli bir konu, kolay bir konu. Herhangi bir zorluk yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ben hazırım. Siz de hazırsanız başlayalım. Haydi bismillah. Şimdi dostlarım, o kadar güzel bir kuralımız var ki bir açımız ne kadar büyükse onun görmüş olduğu kenar da o kadar büyük oluyor. Üçgenlerde. Açımız tam tersini düşünelim. Açımız ne kadar küçükse onun görmüş olduğu kenar da o kadar küçük oluyor. Yani bu video boyunca hep açı ile kenarın ilişkisini göreceğiz. Adı üstünde zaten açı kenar bağıntıları. Şimdi şurada vermiş. Önümüzde bir tane üçgen var. A açısı B'den küçük. B'den. O da C'den küçük. Yani burada en küçük açımız A mı? Şimdi A açısını gördüğü kenara bakalım. Evet, A açısını gördüğü kenarın ismi A kenarı. Demek ki bu kenar bu üçgenin en kısa kenarıymış. Çünkü en küçük açı. B'ye bakalım. B ortancaymış. B'nin karşısında ne var? Onun da karşısında B varmış. Aynen. Ortaya da B'mizi yazdık. En son ne kaldı geriye? C açısı kaldı. C'nin de karşısından bir tane ok çıkartalım. Bakalım bu da C kenarını görüyormuş. Yani buradaki en uzun kenar C kenarıdır. Yani açılarımız derece cinsinden diye kenarlarımız santimetre cinsinden, onları karıştırmayın. Yani burada verdiğimiz sıralama derece cinsinden, buradakiler de santimetre. Yani metre de olabilir de genelde santimetre cinsinden verilir. Evet, devam edelim. Verilen üçgenlerin kenar uzunluklarını sıralayalım. Tamam. Yani açımız ne kadar büyükse o kenar o kadar uzun diyeceğiz. Şimdi 75, 48 vermiş. Verilmeyen üçüncü açıyı hemen bir bulalım. 75 ile 48'i toplayalım. 13, 1 de 50, 12 mi? 123. Bir de 180'den 123'ü çıkartalım. Kaç? 57 yaptı değil mi? Şurası 57 dereceymiş. O zaman bakalım en büyük açımız 75 derece var. A açısı. Şimdi A açısının karşısında hangi kenar var? A kenarı var. O zaman en büyük A. Küçükten büyüğe de sıralayabilirdim. Ondan sonra 57'miz var. C. Ortada C var. Ondan sonra hangisi var geriye? B. Dostum bu okları çıkartırsan çok rahat edersin. Yani hangi açının karşısında hangi kenar vardı karıştırmaman adına ok çıkarmanı tavsiye ediyorum. Bu yöntem benim hoşuma gidiyor. Küçüklüğümden beri yaptığım bir yöntemdir hatta. Devam edelim. Şimdi burası 90 dereceymiş. 33 burada var. O zaman buraya 90'dan kaç kaldı geriye? 60 olsa 90. Yine mi 57 kaldı? Evet, yine bir 57 derece. Tamam, şimdi en büyüğümüz hangisi? Bakın 90 derece ile C kenarı. Ondan sonra hangisi? 57 derece ile A kenarı.
Ondan sonra da 33 derece ile B kenarı. Zaten dostum biz bir sonraki dersimizde inşallah hipotenüs konusunu işleyeceğiz. Hipotenüs 90 derece demek. Şimdi burada zaten dik açılı bir üçgen olduğu için 90 en uzun kenar olur. Biz buna hipotenüs deriz. Onu bir sonraki dersimizin konusu. Şimdi ayrıntıya girmeyelim. Evet. Bir sonraki sayfamızda ikizkenar bir üçgen var. İkizkenar üçgenden kaynaklı bu iki açının bakın gördüğü açıların ne olması lazım? Eşit olması lazım. 180'e 80 var. 40-40 paylaştım bunlar. Aynen paylaştı. Şöyle derece işaretlerine koyalım. 100 burada var ya dostum. 180'den çıkartıp 2'ye böldüm. O zaman 40 en küçük kenar oldu. Bakın bunun gördüğü kenar en küçük. Bu kenar da en küçük. B ile C zaten birbirine eşit. Hemen dolduralım. BC birbirine eşit. En uzun kenar hangisi oldu? 100 derecenin gördüğü A kenarı olmuş oldu. Çok zevkli olduğunu düşünüyorum. Hiçbir zorluğu yok. Devam ediyoruz. Kenar uzunlukları verilen üçgenlerin açılarını sıralayalım. Bu sefer de kenardan açıya gideceğiz. Yine aynı şey olur. Kenarımız uzunsa açımız da büyüktür. Yani kısaca ne kadar ekmek o kadar köfte der miyiz? Aynen deriz. Mesela burada en uzun kenarımız hangi? Hatta küçükten başlayalım. Hep uzundan gidiyorsun hocam. Küçükten başlayalım. En kısa kenarımız hangisi? 6 birimle CB kenarı. Şimdi CB kenarının gördüğü açı hangisi? A açısı. Demek ki A açısı en küçükmüş. Ondan sonra 8 ile C açısı var. Bakın. Ondan sonra da en büyük olan 10 ile B açısı var. Gördük mü? Kenardan da açıya geçiş yapabiliyoruz yani. Evet. En sona da bir tane eşkenar üçgen yazmışım. Eşkenar üçgende 183'e bölersek açılar 60-60 paylaşır. O zaman ne olur? Bu kenar bu kenara eşit olur. Bu kenar da bu kenara eşit olur. O zaman buraya mesela açıları mı sormuş burada? He, açıları da sıralayabiliriz. A, B, C. Kenarları sıralayacak olsak A, B, C. Yani şuraya A desem, şuraya B desem, bakın karşısına. Buraya da C desem. Ama tabii bunların arasına bir eşittir koymamız lazım. Küçüktür değil. Çünkü bunlar eşit birbirine. Bu kadar. Eşkenar üçgende de her yer birbirine, her kenar ve açı birbirine eşit olmuş oldu. Üçgenlerdeki en uzun kenarları belirleyelim. Yani bu küçüklüğümden beri en sevdiğim konuydu. Ok çizerek en uzun kenar bulma. Nedense bana çok kolay gelmiştir. Size de kolay geleceğini düşünüyorum. Öncelikle verilmeyen üçüncü açımızı yazalım. Şuraya. 70 var. 60 daha 130. 180'den çıkarttım. 50 derece kaldım. Şimdi dostum iki üçgen içinde en uzun kenarı ok çıkartarak belirle. Mesela üstteki üçgende 70 var, 60 var, 50 var. En uzun kenar hangisi? CB kenarı. Peki aşağıdaki CBD üçgeninde 30 var, 80 var, 70 var. En uzun kenar hangisi? CD kenarı. Şimdi dostum bunu ardışık olarak düşünmen gerekiyor. Baktık. Bu üçgende işimiz nerede bitti? Bu kenarda bitti. Hocam Bu kenar bu üçgen için, şu üçgen için kısa bir kenar. Neden? 70'i görüyor. Ondan daha uzunu var. 80. Demek ki bu iki üçgenin en uzun kenarı CD kenarıymış. Yani ardışık okları takip edeceksin. Çok zevkli. Bir örnek daha yapalım. 60 var, 20 var. O zaman şuraya kaç kalır? Topladık 80. Buraya da 100 kaldı mı? Tamam. Hatta hemen şunun da bir okunu çizelim. En büyük kenar burası. En büyük kenar arıyoruz. Tamam. DB. Soldaki üçgene bakalım. Şimdi soldaki üçgende şu iki açıyı vermemiş. Gerek yok. Neden? Burası 90 derece olduğu için hipotenüs en uzun kenar burası. Hocam okları takip ettiğim zaman öncelikle bu üçgenin bu kenarına gelirim. Oradan da bu kenara gelirim. En uzun kenarımız BD olmuş oldu. Dur şuraya güzel yazayım. BD kenarı olmuş oldu. İşte bu kadar. Hiçbir zorluğu yok. Hallediyoruz. Şimdi 3-4 tane güzel soru hazırladım. Bir bunları çözelim. Bakalım nasılmış sorularımız. Evet. Verilen üçgende en büyük açı B açısıdır. Yani şurası en büyükmüş. Tamam. O zaman B kenarının en büyük olduğunu bulduk mu? Bu derste bunu öğrendik biz. Açı ile kenar arasındaki ilişki budur. Bakın tam karşısındaki en büyük. B kenarının alacağı en küçük tam sayı değeri kaç olur? 6'dan büyük, 8'den büyük olmalı. En küçük 9 değerini alır. 10 da alabilirdi, 11 de alabilirdi. Değil mi? En uzun kenar çünkü sonuçta. Bu üçgenin raconunu bu belirliyor. Ama en küçüğünü istediği için 9'u seçeriz. A şıkkını işaretleriz. Umarım hızlı anlatmıyorumdur. Çok birazcık kolay geldiği için yani seri seri gidiyorum. Anlaşılmadıysa kusura bakmayın. Lütfen geriye sarıp tekrar izleyin. Devam ediyorum. Verilen bilgilerden hangileri doğrudur? 4 tane bilgi vermiş. Geniş açılı üçgenlerde en uzun kenar geniş açının karşısındaki kenardır. Ben anlayamadım hocam bunu. Bir çizer misin? Hemen çizeyim senin için. Şöyle bir geniş açılı üçgenimiz olsun. Şimdi geniş açılı ne demek? 90'dan büyük demek. O zaman en küçük 91 olur. En büyük de 179 olur. Tam sayılarsa yani. Değil mi? Her halükarda hipotenüsten bile büyük. O zaman her halükarda en uzun kenar bunun karşısındaki olmaz mı? Olur hocam. Zaten geniş açının karşısındaki kenardır diyor. Bir doğru olmuş oldu. 2'ye bakalım. Dik üçgenlerde hemen bir tane dik üçgen çizelim. Daha soruyu okumadım bile ama büyük ihtimal lazım olur. Tamam. Şurayı da dikliği koyalım. Tamam. En uzun kenar dik açının karşısındaki kenar olamaz. Hayır. Zaten biz ne demiştik? Hipotenüs en uzun kenar 90 derecenin karşısıdır. Olamaz diyor. Yanlış. Kesinlikle olur. Başka bir kenar olma ihtimali yok. Üçüncü maddemiz bir üçgende kısa kenar karşısında küçük açı bulunur. Şimdi doğru, zaten bunu zaten dersin başında anlatmıştım.
Açı ne kadar küçükse kenar o kadar kısa. Açı ne kadar büyükse kenar o kadar uzun. Burada kısa kenar küçük açı demiş. Doğru söylemiş. Ne kadar ekmek o kadar köfte dedik. Uzunlukları eşit olan kenarların karşısındaki açılar da birbirine eşittir. Az önce bir ikizkenar üçgen çizmiştim değil mi dostum? Hadi bir tane daha çizelim. Böyle bir ikizkenar üçgen çizmiştim. İkizkenar üçgenin özelliği neydi? Kenarların birbirine eşit uzunlukta olması. Aynı zamanda bu açılar da birbirine eşit. Kenarlar aynı olduğundan. Tamam. Zaten bunu söylemiş. Açılar da birbirine eşittir demiş. Aynen. Doğru söylemiş. O zaman 1, 3, 4 mü? Aynen. Denizli'yi işaretledik. Bir sonraki sorumuz. Bir ABC üçgeninde en büyük açı B açısıdır. Dostum böyle sorularda mutlaka üçgeni çizmen lazım. Yoksa yanılırsın. Şöyle güzel bir ABC üçgeni çizelim. Büyükçe de olsun. Kenarlarını da isimlendirelim. A, B, C. En büyük açı B açısıdır. Bu açımız en büyükmüş. Tamam. AC 13 santim çizdim. BC 9 santim çizdim. AB kenarı kaç tam sayı değeri alabilir? Şimdi en büyük açı B açısı değil mi? Yani en fazla 13 olabilir. O zaman 13'ten küçük olmalı. 12, 11, 10, 9. Peki kaça kadar gideceğiz olsun? Yani 1'e kadar gideceğiz mi? Hayır hocam. 2 ders önce mi? Yok. Aynen. 2 ders önceydi galiba. Üçgen eşitsizliğini anlattığımda ne görmüştük? İki kenarın toplamından büyük, iki kenarın farkından büyük, toplamından küçük olmalıydı. Yani biz buraya x dediğimizden daha somut konuş hocam dersen, x dediğimizde 13 ile 9'un toplamından küçük, farkından büyük olmalıydı değil mi? Farkı 4, toplamı 21. Yani x zaten bu aralığın dışında olamaz. O zaman buradaki 9 kaça kadar gidecek? 8, 7, 6, 5'e kadar gidecek değil mi dostum? 4 değerini alamaz. Kaç tane tam sayı aldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Denizli'yi işaretledik. Yani bu soruda sakın diğer x değerlerini atlamayın veya hocam ben burada 12 tane değer buldum, şıklarda yok, acaba yanlış mı çözdüm diye düşünmeyin. Üçgen eşitsizliğini asla ihmal etmeyin. Hep bunu tuzak olarak sorarlar zaten. Devam ettim. Verilen şekilde en uzun kenar hangisidir? Ya işte en çok zevk aldığım sorular bu tarz sorular. Öncelikle açıları buluyorum. 70, 20 daha 90. O zaman buraya 90 kaldı. 75, 60 daha 135. 180'den çıkartırsam 45 kaldı. 55, 40 daha 95. 180'den çıkartınca 85 kaldı. Artık ne yapmam gerekiyor? En uzun kenarları okla işaretlemem gerekiyor. Burada buraya gittik. 90'ın karşısı çünkü. Şöyle işaretledim. Tamam. 75'te de buraya gittik. Şöyle işaretledim. Bu üçgende neresi? 85. O zaman bunda da buraya gittik. Bakın oklar nereye gösteriyor? Mis gibi CD kenarını gösteriyor değil mi dostum? Bu üçgenden buraya geldik.
Bu üçgenden de buraya geldik. Bu üçgende bu kenarı gösterdiği için CD kenarı bizim için doğru cevap oldu. Verilen üçgende en küçük açı A açısıdır. En küçük açımız A'ymış. Yani 6 en küçük olmalı. Bir dursun. Yani bundan daha küçük bir kısa kenar olmaz. En kısamız bu. B kenarının alacağı en küçük ve en büyük tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi B kenarı 8 ile ilgili bir bilgi vermiş mi? Vermemiş. En büyük odur dememiş. Ama öncelikle bir hiç unutmadan üçgen eşitsizliğini kenara yazmak istiyorum. B kenarı 6 ile 8'in toplamından küçük, farkından büyük olmalı. Bunu bir yazalım. Bunu unutmayalım. Tamam. Bu aralıkta olacak demek ki. 6'dan büyük olmalı B. O zaman 7'yi alır. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi bizden ne istiyor? En küçük ve en büyük de tam sayı değerinin toplamı. En küçük 7'yi alır. En büyük de 13 alır. 13 ile 7'yi toplarım. 20. Eğer şu üçgen eşitsizliğini yapmasak bayağı sıkıntı yaşardık. Ona dikkat edelim. İki bilgiyi bize kullandırtıyor ya. Çok zor değil. Devam. Bakalım sorumuz kalmış mı? Kalmamış. Hepsini halletmişiz. Bir sonraki derste Pisagor'u halledeceğiz. Zaten sorunun geldiği esas baba konu Pisagor arkadaşlar. Her yıl mutlaka sorunun bulunduğu konu. Ama açı kenarı bilmezseniz üçgenlerde işlem yapamazsınız. Bu konuyu da öğrenmiş olduk. Aradan çıkarttık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol.